Özden Cerrahoğlu podyumda.
On the other side of a street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, 'cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, 'cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Oh, I swear to you, I'll be there for you.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Program bitti. Kızlara parti veriyorum. Cihangir'de teraslı bir yer tuttuk. Bir de çalıyorum falan.
Güzel. Gel bakalım.
DJ olmalara doyamadım.
<laughs> Gülay.
Çoraplarına bayıldım. Çok güzel.
Teşekkürler.
Kulakların da çok güzel. Onu da çok beğendim. Ya güzel oldun. Bir tek çantanı sevemedim. Onun dışında bence muhteşem görünüyorsun.
Teşekkürler.
Gülşah.
Çantanı ben de hiç beğenmedim. Evrak böyle maliye çantası gibi duruyor. Hiç bununla.
Burhan Altıntop oldu.
<laughs> Eskiden çocukluğumuzda evlere gelirlerdi, elektriklere, bir şeylere bakanlar olurdu ya. Onların çantası gibi duruyor. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. <laughs>
<laughs> Onu ben bilmedim.
Ya, hatırladınız mı? Onlar hatırlamaz. Kulaklığına, çorabına ve ayakkabına bayıldım. Ben sadece dantelli gömlek fikrine, o dantel biraz daha romantik ve ona uygun bir dantel değil gibi geldi bana o yüzden. Transparan sadece tül görünümlü bir şey olsa daha iyi olurdu ama geri kalanını çok beğendim.
Ben her dantel giydiğimde transparan tül istiyorsun. Senin için kombin yapacağım.
Hayır, desenleri var, gül motifleri var bir de böyle düğmeli.
Aha.
Dümdüz balıkçı da içinden o görünseydi, yani düz olmasını isterdim.
Kafası karışık bir DJ gibi olmuş yani saçının ucu gri, o şey taşlı kulaklık, o dantel gömlek. Öldüm yani.
Snoba ettim. <laughs>
<laughs> Ne çalıyorsun? Ne tarz?
Ne
Her telden.
Yaşar İpek.
isterseniz yani burada çaldığımız şey.
İstek parça alıyoruz.
Onun adı Ömer, alır beni döver
Tabii.
Devran İskender.
çalıyorsun.
Bu arada da yorumda yaptın ha.
Aynen, iki arada bir derede.
Çaktırmadan. Seni gidi.
Seni seni.
Aşkımız engel tanımıyordu.
Sima son yorum. <laughs> Evet, fark ettik onu. Neyse.
<laughs> Yeni düştü jetonu.
<laughs> Sima.
Kulaklığına bayıldım. Çok güzel olmuş. Kendin mi yaptın yoksa hazır mı?
Yok. Arkadaşımın ofisinde gördüm. Aa, kombin parçam diye aldım.
Star parçam.
<laughs> Güzel olmuş bence. Sadece ceketinin içindekileri sevmedim. Yani o şort, etek mi o şort mu?
Şort etek.
Yani içindekileri sevmedim. Bir de çantanı sevmedim. Çorapların, ayakkabın, kulaklığın, deri ceketin güzel olmuş. Sadece seni hep yani çok ben siyahta görüyorum. Yani başka bir şeyleri de.
Sima, o eski yorumları okumuşsun. <laughs> Onlar eskiden de.
Onlar işte geçiyor.
Aynen.
Şimdi hepiniz birer tur siyah döndüğünüz için
En çok renk yapan sensin diye yorumlar alıyorum. Ya ben de siyah giyeyim diye bir giydim.
Yok ben yorum yok yorum olarak değil de yani çok zaman seni siyah.
Değişiklik olsun diye siyah giydim.
jüri siyahı yasaklamadıkça hepiniz siyah giyip giyip geleceksiniz.
Ayrıca o taşlar gözümü deldi. Bence gayet renkli.
Gülay da buradan bakıyor.
Ayrıca hızını alamadın.
Niye kıskanıyorsun?
Hayırdır inşallah. Bütün 14 haftada bekledim bekledim.
Efendim?
Bugün mü yürüyesin tuttu Özden'e?
Hayır yürümüyorum.
Siz söylediniz ya şimdi.
Simay diyorum. O taşlar gözümü deldi. Yani daha fazla nasıl bir renk olabilir ki? Senin gibi yok oraya bordo buraya gri.
Ha, yine aynı damardan <laughs> devam ediyormuşsun.
Neyse yüksek. Aynen.
Pardon, yanlış
<laughs> Ben
En
anlamışım.
aynı çalıyorum Öykü Hanım.
azından farklı bir şeyler
Pardon.
Az önce <laughs> jübilemi yaptım.
denemeye çalışıyorum Nihal.
<laughs>
Yani bir de mesela DJ'sin ya, şey beklerdim senden, daha topuklu bir ayakkabılar, daha böyle kadınsı bir şeyler.
İşte Özden ne zaman bu konsepti yapsa böyle beklentiler oluşuyor.
Kabinde yani.
Herkesin kafasındaki DJ başka demek ki.
Evet.
Öykü Hanım bu arada geçen gün bir arkadaşımla kabindeydim. Ay ne kadar zormuş kabinde olmak. Bana çok kolay gelmişti.
Niye?
Ama sürekli bir bakılıyor falan, rahatsız oldum.
Bak ya, bakılmasın, İşte işin olduğu için o zaman bakıldığını anlamıyorsun.
Yani <laughs> bakmasınlar ama ben çalayım.
O önemli değil ama işte kötü çalınca fena oluyor.
Ay çok şey oldum. Kötü çalmadım, güzel.
<laughs> İnsan, onu sana demedim. Yani insanların eğlenmediğini görünce nereye saklansan <laughs> falan olabilirsin yani.
Ya böyle bir sevmedim gibi.
Kaçamıyorsun da. <laughs> Ha?
Hani normalde home party falan yaptığımızda hep ben oluyorum bilgisayar başında. Ama kabinde olmak biraz zormuş ya.
Sürekli Kemal Doğulu çalıyor.
Alışırsın.
<laughs>
Diyor.
Aa, ne kadar şaşırdık. Ne kadar da şaşırdık.
Hani ben Kemal Bey'in şarkılarını tabii ki de severek dinliyorum ama bir yerden sonra insan da bir aa diyor yani.
Eğlenmek istiyorum.
<laughs> Şuramıza kadar tüm şarkıları ezberimde.
Enis koysaydı, Murat, Edis, pardon.
Her gün bir doz. Kemal Doğulu da bizim için öyle. Her gün bir doz.
Aynen.
Almak lazım.
Tabii ki çok seviyoruz. Tüm şarkılarını ezbere biliyorum.
<laughs> Bıkmış, bıkmış.
<laughs> Ama yani <laughs> sürekli yani çıkıyoruz, giriyoruz.
İsyan.
Tüm kliplerini falan ezbere biliyorum.
Evet, değil mi? Anlat, anlat.
Artık dansları falan da kaptık.
Yer yarıldı.
<laughs>
Az sonra girecek içine. <laughs> Şu anda görüyoruz yani.
Küçüldüm.
<laughs>
<laughs> Yeni kankim Sima. <laughs> Seninle biraz.
Evet, onu da fark etmedim değil.
Ay ben seviyorum Sima'yı ya.
Girerken <laughs> hepimiz seviyoruz yahu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Olay sevmek, sevip sevmemek değil. Şu an yapmaya çalıştıklarını ben görebiliyorsam, Ayşegül görebiliyorsa senin bunu
Sen sus.
Hiçbir şey söyleme, sen sus da gözlerin konuşsun.
göre...
DJ'lik dönemlerimden.
<laughs>
Bir de bir yorum daha yapacaktım da unuttum. Özden'e
Sen artık
Yap
şimdi gala meselesinde.
5 saat konuşuyor ya.
güzelim, yap. Evet, bak çok havalı döndün oradan.
Şimdi şöyle... Tamam. Şöyle söyleyeyim, mesela Özden söyledi ya sevip sevmemek. Ben mesela insanların yani burada tamam yarışmacı gibi yarışabilir. Yani arkadaşını dedi ya arkadaşı diye. Ben şöyle düşünüyorum. Bir insanın tarzı, bir insanın stili, insanın sadece giyindikleri değil, vitrinde de giydiklerimiz. Yani giyenler zaten vitrinde de var. Bir insanın konuşması, bir insanın saçı, bir insanın aksesuarları, bir insanın duruşu, insanın tam olarak tarzını yansıttığı için
Gün önceden ezberledim bebeğim.
Söylemiş olması süper.
Çok başarılı.
ve böyle düşündüğüm için
Harika.
Giriş, gelişme, sonuç başarılı.
Sima ama öyle düşündüğünü söylüyorsun da az önce Nihal sana yorum yaparken şey dedin.
<laughs> İyi arkadaşlar.
Evet bunu İçimde kaldı benim söyleyeyim.
Son bir tane daha söyleyeyim sonra.
Son bir tane daha.
<laughs>
Nihal sana yorum yaparken şey dedin, evet senin gibi değilim ben okula gidiyorum dedin. Sen onun okula gitmediğini nereden biliyorsun? Biz senin fotoğraflarından okula gittiğini biliyoruz. Sadece kombin yapıp okulda fotoğraf çekildiğini düşünüyorum ben de. Ama öyle olmayabilir. Sen de onun hakkında bilmediğin bir şey hakkında yorum yapma bence.
Ben vallahi hiçbir yerden birisinin Nihal'i desteklediğini görmedim yani.
Ya bak bu o kadar saçma bir iddia ki.
Ya sen okula oy almak için mi gidiyorsun?
<clears throat> Dur bir
Oyunuzu bana verin.
Kimin desteklediğini görmemiş Öykü Hanım, bir saniye.
saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Bu o kadar saçma, tutulur tarafı olmayan bir iddia ki. Üniversitesine gittin Nihal'in, kapıda durdun. Nihal'i seviyor musunuz, destekliyor musunuz sorusunu sordun. Bütün gün sabahtan akşama 1000 kişiyle konuştun.
Öykü Hanım.
Onlar da dediler ki külliyen yalan. Biz Nihal'i istemezük yaptılar.
<laughs> Komik bir şey anlatabilir miyim? Ben okula kafamda kukulettayla panik bir şekilde <laughs> evimden yakın zaten koşarak gidiyorum.
Nihal kim derler, o kim bir tanımıyoruz.
Sınava giriyorum ve direkt çıkıyorum hani. Arada bir çalışmak için gidiyorum. O da genelde başka bir kahve mekanında oluyor. Hani kahve içilebilen bir mekanda.
Tabii bizim zamanımızda imza, devamlılık zorunlulukları vardı.
Evet, aynen öyle bir şey.
Ondan çakabiliyorduk.
Şu an benim sevgilim, sevdiğim arkadaşlarım var.
Aynen ne?
Okulda arkadaş edinebilmiştim.
Ben seni niye savundum ya? Bir dakika. <laughs>
<laughs> Öyle boş bulundum kanki.
Geçti Özden, sakin ol. Geçti, geçti.
Geçmiyor.
Yanıyordu.
Ya.
<laughs> Maziden dem vurdun.
Giymiş de yanıyor içinde. <laughs>
Yani senin acaba arkadaşın var mı seni seven?
Ay bu çok eğlenceliymiş.
Evet.
<laughs>
Herkes şikayet ediyor da o yüzden.
Evet, destek. Tüm sınıf beni destekliyor. Hatta finale inşallah eğer kalırsam hepsinin desteği için burada zaten göreceksin canım.
Tüm sınıf seni mi destekliyor? Oo. Sınıf 20 kişi kanki. Yarısının haberi yok. Yarısı okula gelmiyor.
Finalde göreceksiniz diyorsun.
<laughs>
Yo, bizim sınıfta herkes okula geliyor.
Sima sen nerede okula gidiyorsun? Şu an okul saati mesela yani.
Yo, o çekim olmadığında ben sabahları okula gidiyorum canım.
Bence eğitimini bitir tamamladıktan sonra buraya gelmelisin. Bay bay Sima, seni özleyeceğiz.
İkinci öğretim mi? <laughs>
Ne konuşuyorsun sen? Kendi kendine konuşup ardından gelip bir mimik.
Neyse, hakikaten ne konuşuyorsunuz yahu? Hazır mısın Özden?
Aynen bence de.
Evet.
Hazırsın değil mi?
Hazırım. Hoşça kalın.
Kulaklıkları takmak ister misin?
<laughs>